Baba kanalına hoş geldiniz.
Bugün ne oynuyoruz?
Redball dört.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım, ben surat değiştireceğim.
Suratımızı mı değiştireceğiz?
Evet.
O basket topu bile var. Basket topu mu olacağız?
Evet.
Tamam, hadi başlayalım.
Şimdi oynadık.
Evet.
Evet.
Aa, kare olmuş.
Kırıyor muyuz?
Kötü kareler.
Kötü kareler.
Bütün Redball'ları kare haline getirmiş.
Bütün kare getirmiş.
Aha, dünya, dünya bile kare oldu Ege.
<laughs> Evet.
Bu kötü karelere haddini bildirmemiz lazım.
Evet.
Hadi başlayalım. Zıpla, zıpla. İşte bu.
İşte bu.
İkinci bölüme geçtik bile.
Evet.
İşte kötü kare.
İşte kötü kare.
Bu da ne? Hop!
Ay.
Üzerine geliyordu az daha.
Yıldız alamadık.
Tekrar başlayalım. Peki hadi. Bütün kumanda Ege'de şu an. Eğer Ege zorlanırsa devreye baba girecek. Kaç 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 üzerine geliyor. Üçüncü bölüm. O taşı iteceğiz mi ileri acaba?
Evet. Geri iteceğiz. Ondan sonra da arkasına gidip onu ittireceğiz.
O tümseye geçebilecek misin? Hadi it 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 it.
Getireceğiz.
Hop işte bu.
İşte bu.
Zıpla bakalım. Wow, ne kadar yüksek zıpladı. Başarının kilidini açtık Ege, gördün mü?
Evet gördüm. Başarının kilidini attık.
Hadi bir daha. Bir daha hop.
Bir de.
Zıpla. Dördüncü bölüme geldi Ege.
Burası çok zordu.
Burası zor, evet. Ben de hatırladım bu bölümü şimdi.
Evet.
Çok güzel geçtin Ege. Şu kareye haddini bildir işte bu.
Evet.
Bunlar sallanıyor olabilir. Dikkat.
Yüz.
Evet, checkpoint'e ulaştık.
Ah. Ezil kare.
E, ezeceğim mi onu, ne yapacaksın?
Evet. <laughs>
Ohoho! Paramparça oldu.
Bakalımın kilidini attık yine.
Evet, tuzak, tuzağa düşürdük onu.
Evet.
Dördüncü bölüm de bitti.
Dördün.
Aa, bir canın gitti. Suya mı atacaksın Ege? Hadi hadi hadi. İt, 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 it. İşte bu. Boğulsun. Kötü kare. Aa, sen de gittin.
<laughs> Baba.
Baba. Evet. Ege babaya verdi. Şimdi baba bakalım bu bölümü geçebilecek mi?
Evet.
Kötü kareyi itelim. Suda boğulsun kötü kare.
Buldum.
Hop. Redball. İşte bu. Ve geçti.
Bana ver şimdi. Şimdi sıra Ege'de.
Evet, Ege aldı. Kumanda Ege'de.
Ne kumandası ya?
Oyunun kontrolü Ege'de. Bekliyoruz. Köprüden gelecek, gelecek şimdi. Hop. Aman düşmeyelim. Düşmeyelim. Aa, düştük.
<laughs>
Checkpoint olduğumuz için aynı yerden devam ediyoruz. Bekleyelim bakalım.
Evet.
Geliyor. Dikkat dikkat. Dur dur. O kadar oynama. O kadar oynama. Zıpla. Zıpla al yıldızı. Zıpla karşıya. İşte bu.
Zırhlı kare anay.
Ne boynuzlu.
Zırhlı.
Zırhı da mı var bunun?
Evet bak. Çok zor.
Ah, can gitti bir tane.
<laughs>
<laughs> İşte bu normal kare oldu.
İşte.
Normal kötü kare oldu. Artık daha kolay vurabilirsin. İşte bu. Yıldız da aldın. Müthiş.
Müthiş. Müthiş. Müthiş. Hayya.
Checkpoint'e de ulaştık. Hop. İt bakalım.
Aa!
Olsun, güzel geldi oraya.
Dördüncü bölüm çok Haydi. Ay. Allah Allah.
Tren kaçtı Ege.
Allah.
Tren kaçtı. Tekrar başladı Ege. Evet, boynuzlu zırhlı kare. Aa, bir hakkımız daha gitti. İşte bu. Koş koş koş. Dur, altında durma, ezilirsin. Ezilirsin, canın gider. Zıpla.
Dönüyorum. <laughs>
Basket topu şeklinde ya bu.
Evet ya.
İt bakalım, it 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 it, suya düşmeden. İşte bu. Şimdi arabaya binmeyi unutmayalım. Yoksa yaya kalırız Ege. Bütün yıldızları alıyoruz.
Ho.
Hohoho, onu da parçaladık.
Basarımın kilidi açıldı diyor.
Evet.
Yapıştırma. Wow.
Yıldız da aldık. Onu da ittik. İşte bu.
İşte bu.
Aa, öldü. Nasıl öldü o?
Nasıl oldu? Nasıl öldü o?
Oyuna ne oldu ya öyle?
Evet ya.
Ne var orada acaba?
Aa teker. Aa galiba e, böyle tekerlek onu döndürdü. Sıkıştı galiba.
Sıkıştı mı? Hiç ben sıkışma görmedim orada ya. Aa. Bazen, evet, bazen böyle oyunlarda olabiliyor.
Baga gibi. Allah.
Neye girdi dedin?
Baga.
Baga mı girdi oyun?
Evet. Baga gibi.
Evet.
Nasıl
Aa, işte bu. Süper geçtin Ege.
İşte bu.
Süper geçtin.
Süper. Süper süper.
Bir hakkın daha gitti. Artık canların azaldı. Dikkatli olmalısın.
Evet.
Müthiş bir performans. Az daha aşağı düşüyordun.
Evet. <laughs>
Su var. Dikkat et. Dikkat et. Yıldız alamadık ama olsun. Devam edelim.
Devam edelim. Havalara uçsun. Allah.
Geliyor. Çok hızlı geliyor bu.
Ve demedim canavar.
Müthiş bir performansa gelen checkpoint'e de ulaştık. O ne?
<laughs>
Oho! Çekici yedi kötü kare. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Zıpla.
Kurtulduk. Aa, bu bölüm çok komik.
Bir arabada.
Allah.
İn bakalım arabaya. Ne, nereye gideceğiz?
Bilmeyeceğiz, bilmeyeceğiz.
Ne yapacağız bakalım?
Bak. Ee, bunu böyle yapacağız. Ondan sonra da böyle.
Anladım. Onu diğer tarafa attık. Evet, süper.
Evet. Şuradaki yıldızı nasıl Allah sende?
Allah getirme.
Hayır.
Değirmenin üstüne mi çıkacağız? Süper.
Süper süper.
Değirmenden. Oho, müthiş. Bölümü geçtik. dokuzuncu bölüme geldik. Kareyi de hallettik arada.
Sarayı da hallettik. Süper süper. Ay.
Yıldız da unutmuyor. Geriye dönüp alıyor yıldızı.
Evet. Hayya.
Kareyi de icabına baktı Ege.
Evet. Aa.
Şimdi yukarı çıkmamız lazım orada. Oradan zıplamamız lazım.
Hmm.
Bu mekanizma bizi birazcık itmesi lazım. Biraz ivme kazandırması lazım galiba.
Böyle yapacağız.
Ha, öyle de olur.
Aa, burada insan geç.
Dur, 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 düşme, düşme.
Allah.
Su var, su var, su var, su var.
Aa, hayır. Oo!
Dur, bana ver, bana ver.
Kendi kendine gidiyor.
Evet, baba aldı. Şimdi
Ege kaptı. <laughs>
Redball'u. Buralar çok tehlikeli. Aa, boğuluyoruz. Redball boğuldu.
Ya.
Aa. Hadi bir video izleyelim, sonra devam edelim. Burayı keseriz. Dur, elleme, hemen hemen oyun. Hemen oyun. Tıkla deyince hemen tıkla sen. <laughs> Çılgın, tıklama. Tıklama.
Clean up, clean up.
Çek. Çek parmağını. Seni çılgın seni.
<laughs> Tıkladım, tıkladım.
Çek çılgın. Evet, artık oyuna devam edebiliriz.
Evet.
Kaçıncı bölüm dedik? dokuz muydu? on muydu?
Ee, bilmiyorum. Aa, dokuz, dokuz.
dokuzuncu bölümde.
Evet, dokuzuncu bölümde.
Evet, dokuza devam edelim.
Hop. <laughs> Ay.
Oy. Evet, bu kareyi hallettik.
Allah. <laughs> Kafam gözüküyor ya.
İtelim, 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 itelim. Hoppa.
Hoppala.
Şimdi baba Ege'nin geçemediği bölümü geçmeye çalıştı ama boğuldu.
Hoppala zuppala.
Şimdi bakalım tekrar bir deneyeceğiz.
Yok parayı.
Önce kareyi halledelim.
Evet. Yoksa yıldız kazanamayız.
Tabii yıldızları da alalım. Hop.
Karenin içinden yıldız çıkıyor.
Basketbol topu ya. İşte geldik.
İşte geldi.
İşte bölüme geldik.
İşte geldi.
Bu kutular düşüyor dostum. Çok hızlı olmamız lazım.
Evet.
Hayır. İşte bu. Geçti.
Ege'de sıra.
Ege aldı. Zor bölüm baba geçti. Zıpla zıpla zıpla. Aa, düştük. Bir daha dene bakalım. Zıpla, işte bu. İşte bu.
İşte bu.
Bölümü geçtik. onuncu bölüme geldik. Bu ne?
Bu ne?
Hop. Biraz ileri it bakalım. Gidecek mi? Gidiyor. Gidiyor. İt ileri.
Hı?
İt ileri.
Ha.
Dışarıdan mı iteceksin? Oy. Bin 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 bin. Zıpla. Aa, neyse bir yıldız alamadık.
Neyse.
Kötü kareyi it bakalım. Suda boğulsun o.
Bu, bu, bu bunu sen al. Allah gidiyor gidiyor.
Sulu bölümlerden çok korkuyor Ege. Aa, çok ileri attı baba. Boğulduk. Boğulduk. Hadi bir daha.
Ya.
Şimdi baştan başlarsan ben geçerim bunu diye düşünüyorum.
Evet şuraya.
Yıldızı alamadık ama yine de bölümü geçtik gibi görünüyor.
Olsun.
Checkpoint'e geldik.
Ege'ye ver Ege'ye.
Checkpoint'e geldik.
Atlama yerlerinden.
Yine düştük.
Ama kötü karelerden yönlendiriyor ya.
Evet, baba aldı şimdi. Kötü kareyi al. Hakkımız gitti.
Param pinçik olacak kötü kare pam pram pinçik.
Dünyayı kurtarmamız lazım kötü karelerden. Bak başarı kilidi açtım ben.
Evet. Evet.
Neymiş? Kalpsiz. Kalpsiz.
Kapsiz.
Başarı kilidinin ismi.
Kapsiz.
Gördün mü? Hop.
Evet yani bütün kötü kareleri öldürüyor.
Evet, bu bölümde geçtik. on birinci bölüm.
Allah.
Geçtik.
Allah Allah.
Bunu da geçtik. Kötü kareyi de patlattık.
Ege var. Burası çok güzel bir bölümdü.
Evet, burası Ege'nin. Ege aldı şimdi. Devam. Devam, devam, devam. Zıpla. Bütün yıldızları al. İşte bu.
Bu olsa sen oyna. Bullu.
Onun üstüne mi çıkacaksın? Zıpla yıldız al. Zıpla zıpla. Yıldız geride kaldı.
Ağlamadık ya.
Şimdi görürsün sen kötü kare.
Wow.
Uhuhu, paramparça oldu.
Ezildi kötü kare.
Orada bir mekanizma var. Bak suyun içine giriyor.
Evet.
Dikkat et. Boğulma. Atla. Bir de atla. İşte bu.
Oo. Kötü kareyi de boğuldu.
Evet.
Allah.
on üçüncü bölüme geldik.
Bak şöyle yapacağız. Yani şöyle bir şey yapmamız gerekiyor.
Dur dur ama önce kötü kareyi şey yapsaydık ya.
Zaten bu burası çok zordu. Kötü kareyi itmemiz gerekti oraya. Allah. İlk önce ama yukarıdaki yıldızları alalım. Heh. Ama sana şöyle bir şey deneyeceğim. Allah.
Evet. Öyle zıplarsak geçer mi acaba? Bir daha deneyelim. İşte bu. Aa, düşüyor.
İş.
Süper.
Aha da güzel. Merhaba. Bak burada çok komik bir şey yapacağım.
Aa, çok hızlı geliyor. Hızlı geliyor. Dikkat et.
Allah. Ama buraya sıkıştırmamız gerek. Den. Merhaba.
Ama üstüne vurabilirsin onun. Kaçma bence. Korkak dövüşme Ege. Bir can gitti.
Allah.
İşte bu. Paramparça ettik. Kötü kareyi. Bu da ne?
Bu da ne?
Ya bunu ittikçe böyle gidiyor galiba.
Evet. It.
Yıldızı da alalım.
Allah ne oluyor ya?
Dikkat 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 düşme. Checkpoint'e geldik.
E buraya sana al. Buradan sonra herhalde boss geliyordu. Boss.
Baba aldı. Şimdi kötü kare oradan kötü kötü bakıyor. Bakın nasıl bakıyor.
Evet.
Bakın sağa sola bakıyor. Şimdi Redball gelecek onu paramparça geçecek. İşte bu.
Hayır bak. Hayır.
Bu bölümde geçtik.
Basketbol. <laughs>
Evet, basketbol topu. Hop, bunun üzerine binelim.
Ay, ay bundan sonra boss'tu.
Bunun üzerine bindik. Aa! Oradan zıplamamız lazım. Zıplayamadık.
Evet.
Yine zıplayamadık. Hakkımız bitti. Üçüncü bölümde kalmışız.
Evet.
Evet, al bakalım on dördü.
Alın bakalım. Haydi Allah.
İşte bu.
Allah.
Müthiş babanın geçemediğini Ege geçti.
Allah.
O taşı karşıya mı geçireceğiz? Onu it bakalım ne olacak.
Allah.
Onu itip galiba taşı karşıya mı geçireceğiz? Dikkat dikkat.
Ama bu çok zordu.
Evet, düşmesin.
Evet.
Tahta düşerse her şey biter.
Evet.
Düşmesin! Düştü.
Düştü.
Müthiş geçtin. Müthiş.
Oo! Kendine kendine gidiyor bu ya.
Kendi kendine gider mi ya?
Uf. Ama tam düşerken almamız gerekti onu ya. Tam düşerken itmemiz gerek. Öyle tam.
Baba galiba yaptı işte bu.
Bana ver. Ege, Ege'de sıra. Pam pam pam. <laughs> Hmm. Oh. Pum, patladık boynuzlu.
Checkpoint'e geldik.
Allah.
Kötü kareye dikkat. Kötü kötü bakıyor yine bunlar. Yine kötü kötü bakıyor bunlar.
Bu.
Ve boss'a geldik. Boss'u Ege mi oynayacak?
Bosu. Evet Ege.
Geliyor. Geliyor, dikkat.
Ha.
Sersemledi yine. İşte bu. Geliyor geliyor, dikkat dikkat dikkat.
Oh.
Dört canı kaldı. Üç canı kaldı boss'un. Ne oluyor? Bir yerler sarsıldı.
Oh.
Kötü kareler geliyor üzerimize. Bir canımız gitti. İki canımız gitti Ege. Dikkat.
Kafama indik ki. Kafa, kafa. <laughs>
Geliyor, dikkat. Aa, hadi bir daha. Baştan. Üç, üç hakkı var boss'un.
Yani ay bir de.
Devamlı adam yolluyor bize. Kötü kare yolluyor.
Evet. O ya. Nasıl ya?
Geliyor. Bir daha yolluyor adam. Dikkat et. Oho, bunlar çok zor dostum.
Ne?
Öldük.
Öldük. Vım vım vım. Kafama indi. Kafa, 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 kafalar. <laughs>
Vur vur. Ha yok, olmadı. Sersemlemedi ya.
Niye?
Boss'u öldürmemiz lazım.
Oy ya. Babada.
Baba alsın. Son hakkımız kaldı. Baba bakalım bu işi.
Becerebilir.
Boss'u
Ya sanki bu birazcık büyük.
geçebilecek mi? Boss çok büyük. Baksana, boss çok büyük.
Yok yok. Gönderdiği kareler orta orta büyüklükte. Diğerleri küçük küçük.
Küçük mü?
<laughs>
<laughs> Küçük kare. <laughs> Geliyor geliyor geliyor.
Kötüler pisi.
Kaç. Yine geliyor bak, yine yukarıdan gönderiyor.
Allah Allah.
Oy. Bunu normal kare yaptık.
Yendik.
Merhaba.
Bunu da yaparsak Allah.
Merhaba. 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 Koko.
Evet, dünyayı kurtaracağız şimdi.
Oo.
Bu da zıplaya zıplaya geliyor artık.
Aslında dünyayı aslında dünyayı kurtarmayacak kurtaracak
Hop. Bir hakkımı yedim. Bir hakkım daha yedim. Az kaldı.
şey bu değildi. Aslında karanlık mağaranın da boss vardı.
İşte bu.
Karanlık ma mağaranın da boss'u vardı. O bu evet.
Boss'a bak ne oluyor. Ho ho, patladı.
Ama karanlık mağaranın boss'u öyle kötü yaptı.
Evet, o mağarayı da başka bir bölümde oynarız değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bitti. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay. Görüşürüz. Güle güle.